Amerika Birleşik Devletleri'nde 2016 yılında yapılacak başkanlık seçimleri için yarışan Cumhuriyetçi Parti aday adaylarından Emlak İmparatoru Donald Trump'ın hedefinde bu sefer Müslümanlar vardı. Daha önce mültecilerin girişini engellemek için Amerika'nın güney sınırına duvar örülmesini öneren Trump bu defa ise Müslümanların ülkeye alınmaması çağrısında bulundu.
Donald J. Trump is calling for a total and complete of Muslims entering the United States.
Anketlerde Cumhuriyetçi adaylar arasında önde görülen Trump açıklamasında Amerikalı temsilciler neler olup bittiğini çözene kadar Müslümanlar için kapıların tamamen kapatılması çağrısında bulunuyorum dedi.
You have no choice.
Müslüman karşıtı söylemlerini giderek artıran Trump'a Beyaz Saray ve Cumhuriyetçiler içinden de tepki gecikmedi. Trump'ı eleştirenler arasında Demokrat Parti'den başkanlık seçimleri için aday adayı olan Hillary Clinton da vardı. Silahlı saldırıyla sarsılan San Bernardino sokaklarındaysa Trump'ın sözlerine bazıları sert bir dille karşı çıkarken bazıları ise neden olmasın diyor.
On that kind of
Ben söylediklerine katılmıyorum. Amerika herkesin evi. Bence biz Müslümanları ve İslam'ı temsil etmeyen terörist gruplardan ya da hiç kimseden korkmamalıyız.
Idea with everything
Bence iyi fikir. Şu an yaşananları düşünürsek evet kulağa hoş gelmiyor ama gerçekte bu.
is reality.